Vatanına alçakları uğratmayan onurlu ve şanlı bir mücadele sergileyerek bu toprakları bize yurt yapan kahraman şehitlerimizin ailelerine ve gazilerimize devlet övünç madalyalarını ve beratlarını Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan adına takdim etmekten büyük onur ve şeref duyuyorum. Şehitlik ve gazilik makamı milli ve manevi değerlerini her şeyin üstünde tutan aziz milletimiz nezdinde karşılığı asla ödenemeyecek en yüce mertebelerdir. Bu vatan kara toprağın bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Evlatlarını vatana şehit veren aileler için bu elbette çok büyük bir acı. Bu acıyı defalarca şehit ailelerimizle birlikte yaşadık ve acılarına ortak olduk. Fakat onlar bir evladını verirken bin evlat edindiler. Evlatlarını verdikleri için bir taraftan acı duyuyor, fakat bir taraftan da gurur duyuyorlar. Çünkü bu topraklarımız şehit kanıyla sulanmıştır. İnancımız gereği peygamberlikten sonra en önemli mertebe şehitlik mertebesidir. Bize düşen en önemli görev şehitlerimizin ailelerini kendi ailelerimiz olarak bilmek, şehit ailelerimize kendi ailemiz gibi sahip çıkmaktır. Hem şehit aileleri hem gazilerimizin aileleri bizim nazarımızda çok çok kıymetlidir. Onlar her zaman eller öpülesi insanlar olarak başımızın üstünde yerleri vardır. Şunun da farkındayız ki bu cennet vatanımız bize şehitlerimizin ve gazilerimizin kutsal emanetidir. Bizler ne yaparsak yapalım, şehit ve gazilerimizin yapmış olduğu fedakarlığı hiçbir zaman ödeyemeyeceğiz. Bu madalyalar sadece milletimizin varlığına ve vatanımızın bütünlüğüne yapılmış fedakarlığın, gösterilmiş olan kahramanlığın birer nişanesidir. Çocuklarınız, torunlarınız senelerce ebed müddet bu madalyaları bir şeref nişanesi olarak gelecek nesillere aktaracak, sizlere hayır dua ile anacaklardır. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, gazilerimize sağlıklı ömürler diliyorum. Bugün bu devlet ayaktaysa, bugün bu şanlı bayrağımız dalgalanıyorsa, ezanlarımız susmuyorsa bu sizlerin eseridir. Allah hepinizden razı olsun, Allah sizleri muhafaza eylesin. Şehit ve gazilerimizi rahmet ve saygıyla anıyor, emanetlerine sahip çıkmayı en ulvi vazife kabul ediyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.